Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kralların Kralı etkinliğiyle devam ediyoruz. Bu videonun amacı şu arkadaşlar. Ben dün bu adamla maç yapmıştım. dört iki üç bir ve yenmiştim. Yani şöyle söyleyeyim, dört iki üç bir dizilişinde ama M L ve M R'li. Bu nasıl oluyor? M L ve M R'sini A M C'ye yakın bir noktada oynatıyor. Ve yanılmıyorsam dört sıfır falan yendim. Ve kadrosu gayet iyi. Son bakın yedi dakika var, hatta altı dakika. Bakalım maça girebileceğiz mi yoksa giremeyeceğiz mi? Meydan oku diyelim. Umarım kabul eder. Yani şey olabiliyor etkinliklerde bazen kabul etmeme. Moral full. Kondisyonda arkadaşlar bazılarının yüzde seksenlerde ama çoğunluğun bakın yüzde doksanın üzerinde. Hava durumu ideal. Evet, hücum basıyorum. Ben dört iki üç birde arkadaşlar hem hücum oynuyorum hem de hücum basıyorum. Çünkü dört iki üç bir tamamen hücuma yönelik bir diziliş. Evet, adamın Mourinho desteği de var. Bizim de var. Evet. Bakın faulü verdi hakem. Hemen maçın başında faulü aldık. Ben top çalmayı kolay alacağım ve daha fazla faul almaya çalışacağım bu adama karşı. Çünkü özellikle kornerlerde Ateri gibi, serbest vuruşta da Kaygusuz gibi iki tane altın oyuncumuz var. Evet, golü bulduk. Bakın diziliş aynı arkadaşlar. Zannetmiyorum ki bu adamın taktiği de yani atıyorum savunma oynayamaz bence bu dizilişte. Büyük ihtimal bu da hücum oynuyor. Kadrosu bence iyi. Yani kalecisi iyi. yüz sekizlik bir kaleci, o kadar fena sayılmaz. D L ve D R'si de iyi. D R'si bakın hava topu hakimiyeti. Yani tek fark, bizdeki tek fark yani güç olarak hemen hemen aynı. Bizim gücümüz yüz on yedi sekiz. Yani yüzde birlik bir fark var. Bakın gene faulü aldık. Yani M L ve M R'yi ben arkadaşlar tavsiye etmiyorum oyunda. E tabi eğer elinizde varsa oynatın ama yani bu oyunda A M L ve A M R'li oynayacaksınız arkadaşlar. Yani olay bundan ibaret. M L ve M R'yi ne, ne zaman oynarsınız? Mesela defansif bir diziliş yapacağınız zaman atıyorum, e, dört dört, dört bir dört bir gibi tek ileride bir santrofor, gerisi komple orta saha ve gerisinde.
Evet, topu kaptırdık. Bakın istatistiğe baktığımız zamansa altı şut, üç isabetli, adamın sıfırı sıfır. Altı yerinden güzel bir orta gelirse e, Sultan Galiyev de bu ortayı golle sonuçlandırır. Sultan Galiyev arkadaşlar bazı maçlar Kaygusuz'dan daha iyi oynuyor. Zaten Kaygusuz'la aynı. Yani bakın üç mevki A M C, M C, Santrofor ve, e, kafa vuruş çok arttı. Kaygusuz, şey, Kaygusuz diyorum. Sultan Galiyev'in e, yani kendi kendine artıyor arkadaşlar. Top çalması da neden bu kadar arttı bilmiyorum. Bu kadar değildi. Hücum basıyorum. Evet, faulü verdi hakem. Top çalma kolaydı ama gene de faulü verdi. Olabiliyor arkadaşlar. Dünkü lig maçında yanılmıyorsam yani üç tane sarı kart gördüm. Rakip benden güçsüzdü. Top çalmayı kolaydı oynadım. Ona rağmen çok kart gördüm. Bu kart görme, yani kart görme olayı var arkadaşlar. Birçok kişi bana özelden yazıyor. Abi çok kart görüyorum. Sakatlık eskiden bende çoktu. Şimdi kart görme. Sakatlık o kadar yok. Eski oranla. Evet. Çok güzel bir gol. Bekimiz attı galiba. Sol bekimiz güzel bir gol attı. Bakalım adamın federasyonu zaten gümüş üç arkadaşlar. Bayağı alt düzey bir federasyon ama kadrosu gayet iyi. Kadrosunda sıkıntı var mı diye bakıyorum. Mesela bakın M R oyuncusu yanlış. Mesela A M C, A M R. Bu adamın ya A M C ya A M R'de oynaması lazım. Yani bence yanlış. Tamamen yanlış. Bakın zaten hücum becerileri yüksek bu adamın. Bu adamın A M R'de özellikle oynaması lazım. Ya da A M C'de. Evet, bu sefer de Travis attı. Sağ bekimiz. İkinci yarı belki sert hücum alabilirim. Bilmiyorum, duruma göre. Çünkü yani zaten artık birinciliği garantiledik ama arkadaşlar bu kralların kralı etkinliğinde hep diyorum. İlk aşama çok kolay ama ikinci aşamada ben biliyorum, yani bakacağız sonrasında. Karşıma yüz otuz, yüz kırk, yüz ellilik bir de bunlar hani yüz ellilik, hadi yüz otuzluk adam neyse belki yenebiliriz ama yüz otuzluk adamın oyuncuları mutant, oyuncuları mutant oluyor genelde ve atıyorum oyuncusu yüz, yüzde yüz elli diyelim gücü. Giriyorsunuz, hücumu yüzde iki yüz elli olabiliyor. Yani o tarz oyuncuları yenemezsiniz arkadaşlar. Benim gibi kadronuz varsa, yani mutant birkaç oyuncu var. Kaygusuz biraz mutant sayılır. Ateri mutant.
Ki Atayeri ve Kaygusuz'u ben kendim isteyerek yapmadım. Oyun içinde aldıkları becerilerle kendi kendilerine bunlar mutant oldu. Bakın yirmi yedi yaşında bu adam on sekizinden beri bu kulüpte oynuyor. Kaygusuz da yirmi sekiz olması lazım. on sezondur bu adamlar biri dokuz, biri on sezondur oynuyor. Evet, kontra atak yaptı adam ama hep diyorum iki tane D C'niz varsa kontra ataktan korkmayın arkadaşlar. Genelde iki stoperden biri kesiyor ama hep diyorum tek san-, e, tek D C ve adam da iki santroforla oynuyorsa kontradan dandik bir takım olsa bile atabiliyor arkadaşlar. Evet, on beş on maşallah rakip kaleci yine coşmuş. Ama puanı düşmüş arkadaşlar, dört nokta dokuz. Yalnız adam bu sefer iyi geldi. Gerçekten iyi geldi. Hücum basıyorum. Oğlum çok pas yapıyorsunuz orada ya. Kaygusuz müthiş geldi ama yani bitiriciliği yüzde beş yüze yakın olan bir adam böyle son vuruş yapmamalı. Yani dört yüz doksan bir, yüzde dört yüz doksan bir bitiriciliği var adamın. Ona rağmen yani bazen yani yüzde elli becerisi olan adam gibi bitiriş son vuruşu yapıyor. Evet, aslında adam tehlikeli ataklarla geldi ama iki defa. Kalecimiz bu sefer bizi yanılttı. Kalecimiz kurtardı. Sert hücuma alsam mı diyorum ama yani gerek yok. Şu an zaten beş sıfır öndeyiz. altı oldu. Kaygusuz'un ve bakın Atayeri. Kaygusuz, kaygusuz, kaygusuz. Adam her maç arkadaşlar Kupa, Lig, Şampiyonlar Ligi fark etmeksizin adam genelde iki veya üç gol ortalama. Bir maçta yedi gol attı. Bakın Atayeri iki asist yaptı. Hatta üç asist. Yani Atayeri ve Kaygusuz bu sezon gerçekten ayrı bir, özellikle bak Kaygusuz her sezon böyle. Ama bu sezon Atayeri ayrı bir iyi oynuyor. Adamın her maç kornerden en az bir asisti var.
Taktiklerde bir değişikliğe gitmiyorum. Zaten dakika seksen. Yani bu adamın altı tane gol atacak hali yok. Son on dakikada. Biz gene de bir sert hücumu alalım ya. Bir son on dakika. Belki bir tane daha bir gol gelsin. Adamın diğer oyuncularına bakarsak bakın. Şu da yanlış. Bakın D C bu adam D R'de oynayacak arkadaşlar. Bakın kafa vuruşu az bu adamın. D R bakın yüz yirmi beş, bu adamın kafa vuruşunun en az yüz otuz yüz otuz beş olması lazım bir D C'de. Yani ortalama gücünden bir on fazla olması lazım. Evet, Timur sarı kart gördü. Arkadaşlar Timur ve Gaspıralı ligde de çok sarı kart görüyor. altı sıfır bence iyi. Geçen sefer de beş sıfır yenmiştim. Ama işte ekran kaydı programında sıkıntı olunca yayınlayamadım YouTube'da. Kaygusuz'un orada önü aslında bomboştu. Evet, yirmi dörde on üç. İyi, yüzde elliden fazla isabet. Evet arkadaşlar, galibiyetle eleme aşamasını bitirdik. Yani galibiyetle bitirdik. Bakın Atayeri ve Kaygusuz onar puanla oynamış. Takımda bakın kalecimiz de iyi oynamış. Herkes iyi oynamış. Rakip takıma baktığımız zaman aslında bu adam bu kadar kötü oynamamalı ama yani dört iki üç birde arkadaşlar bu kanat oyuncularınız A M L ve A M R olsun. İlla M L ve M R olacaksa da bunları geride oynatın. Yani, e, dört dört bir bir oynayın. Normal oyunda oynayabilirsiniz veya savunma ama dört dört bir birde, yani dört bir dört birde belki savunma olur ama dört dört bir birde normal oynamanızda fayda var. Ödül yok arkadaşlar zaten. Evet, yedi kupamız ücretsiz kalan diyor ama zaten bitti. Ee, birazdan da herhalde şu etkinlik bölümüne baktım. on dakika sonra herhalde bize şu bir tokenimizi verecek. Bir de şuradan beş verecek. Arkadaşlar yedi tokenle etkinliği kapattık. Büyük bir ihtimal yarın veya yarından sonra yeni rakiplerimiz, yani final aşamasındaki rakiplerimizi gördüğümüz zaman net konuşurum ama çok büyük bir ihtimal yani gücü yüz otuz yüz kırklık mutant oyuncular gelecek ve biz yani dördüncü bile olamayacağız ama olsun. Genelde böyle oluyor.
Bakın belki şundan da olabilir. Bu Kralların Kralı etkinliğinde emin değilim. Ama şimdi oyun birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü olanları finale yolluyor. Ama mesela dördüncü olan adamla adamları tek bir kümede toplayıp bölüyor olabilir. Birincileri de çünkü yani bazı insanlara denk geliyorum Facebook'ta, şeyde, sayfalarda. Final aşamasında çok kolay adamlar gelmiş. Yani buna bağlı, buna bağlı olabilir. Yani emin değilim ama buna bağlı olabilir arkadaşlar. Bunu ne zaman test edeceğiz? Diğer sezon bir eğer yine Kralların Kralı etkinliği olursa bu sefer bilerek takımı dördüncü yapacağım. Bakalım final aşamasında kimler gelecek. Gençlik Akademisi'nden son bir defa bahsedeyim. Dün bahsetmiştim ama bugün antrenör yok. Yarın umut ediyorum artık şu yeşil paketli olan çarpı kırklık antrenör gelsin. Ki bakın zaten özel sponsorda da arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, bakın bu iki şeyimizi aldık. Şu görevi yaparız artık. Yani üç dört günde yaparız. Umut ediyorum yani sezon bitimine kadar şu premium özel yeteneği alırım ve e, Sultan Galiyev'e e, neydi şu? Hücum oyuncusu şeyi galiba. Çok yönlü hücum oyuncusu et-, şeyi, özel yeteneği umut ediyorum alırım. Sizleri her videoda olduğu gibi dört iki üç bir ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.